Valla Galatasaray'ın bu seneki transferleri çok iyi. Yani bu sene Avrupa'da başarıyı elde edeceğiz. Bizim ligle bir işimiz yok.
Numara gümbür gümbür geliyoruz. Süperiz. Victor Osimhen.
En büyük Cimbom!
Victor Osimhen!
Galatasaray'ın bu sezon en büyük kozu ne?
En büyük kozu şu an Galatasaray'ın aynı kadroyu e, korumuş olması. Yani e, kemik kadroyu satmamış olması. E, Sara da yine kalırsa çok güzel olur.
Peki Galatasaray'dan beklentiniz ne bu sezon?
Bu sezon Galatasaray her şeyi kazanması gerek.
En büyük kozu bizim birlikteliğimiz, bir aile oluşumuz ve taraftarın desteğiyle bu sene de Şampiyonlar Ligi'nde adımızı üst turlara yazdıracağız.
Icardi ve Osimhen yeni sezon kaç gol atar?
Bence Osimhen yirmi otuz falan bekliyorum. Icardi'den de yirmi falan bekliyorum. Osimhen'in hızından bence Icardi'ye çok gol kalmayacak ama ikisi de bence yüksek goller atacaklar.
Osimhen ve Icardi yeni sezon kaç gol atar?
Osimhen'i yirmi beş diyorum, Icardi'de on sekiz diyorum.
Peki bu sezon Galatasaray'dan ne bekliyorsunuz?
E gene Şampiyonlar Ligi'nde bir başarı bekliyoruz ve şampiyonluk bekliyoruz yine.
Yeni sezon tabii ki de toplam otuz gol asisti geçerler. Ee, ayrı ayrı düşünüyorum. Hepsinden bir on beş yirmi ikisinden de bekliyorum. Ee, bu sezon çok güzel oldu kadromuz. Osimhen de geldi, Icardi.
Galatasaray'ın en büyük kozu ne?
Ee, tabii ki de şu an forvet hattımız en büyük kozumuz. Hani Osimhen olsun, Icardi olsun. Ee, ama dengeli gidiyoruz transferler konusunda. Kaleci de e, Donnarumma diyorlar, Ederson. Bence bundan önce hiçbir sezon böyle bir transfer şeyi duymamıştık. Hani sadece Galatasaray için değil, Süper Lig için de çok farklı bir sezon olacak diye düşünüyorum ben.
Galatasaray'ın en büyük kozu ne?
Osimhen, Icardi, Sane.
Gerçekten on numara transferler oldu. Sane, Osimhen hepsi bir dünya markası. Geçen sene de Icardi geldi zaten. Hep bu ayarda gitmesini istiyoruz Galatasaray'ın. Artık beklentilerimiz yükseldi. Bu kalitede transferler bekliyoruz.
Olması gereken transferler oldu. Daha fazlasına ihtiyacımız var. Kaleci transferi en önemlisi. Bunun da baş tacı, en önemlisi o. Eğer kaleciyi de alırlarsak çeyrek final kaçınılmaz diyorum Şampiyonlar Ligi'nde.
Başkanımız yine söylüyor. Bu sene de şampiyonuz. Geçen sene söz verdi. Bu sene de Şampiyonlar Ligi'nde güzel yerlere gideceğimizi hedefliyoruz.
Osimhen geri geldi diye çok mutlu oldum.
Gerçekleri tarihi yazar, tarihi de Galatasaray.
Osimhen'e kavuştuğumuz için çok mutluyuz. Bekliyorduk. Yaklaşık üç dört aydır bekliyorduk transferini. Tabii parasını verdik, aldık. Tapusuyla bizim artık. dört yıl hem de. Öyle işte çok mutluyuz. Sahneyi de çok seviyorduk, beğeniyorduk zaten. Kendisi de burada. Çok ilk on birde oynayacak. Ee, onu izlemek için sabırsızlanıyoruz zaten. Çok mutluyuz yani.
Başkan olarak, yönetim olarak çok güzel bir iş yaptılar. O yüzden taraftarlardan beklentim herkes bir orijinal bir forma bekliyorum yani.
Dünyanın en büyük transferi diyebiliriz. Osimhen'i aldık. Büyük bir güç, büyük bir varlık. Ee, öncelikle Okan Buruk'a teşekkür ediyoruz. Sayın Başkan'a teşekkür ediyoruz.
Takım iyi, iyi gidiyor. Osimhen'i de aldık, Sané'yi de aldık. Bakalım inşallah bugünkü maçı rahat kazanırız diye düşünüyorum.
Şampiyon olamaz mıyız?
Şampiyonlar Ligi'nde mi? Okan Buruk'la çok zor abi. Kadro çok iyi ama Okan Buruk'la çok zor. Ya Avrupa
Türkiye'de zaten
yeni bir teknik direktörün Avrupa'da kupa kazanma olasılığı çok düşük ya bence. Sıfır bir teknik direktör.
Ya onu şu an bilemezsin ki ya. O anki duruma göre, şartlara göre konuşulur yani o anki teknik direktör kimde boşlukta var.
Kazanacağız yine. Hep birlikte kazanacağız inşallah. Altıncı yıldızı alacağız.
Evet, yıldızlarımızı istiyoruz.
Osimhen'i aldık. Bu sene şampiyonuz.
Galatasaray Lazio hazırlık maçı için Rams Park'taydık. Yeni transferleri sorduk. Peki sizin düşünceleriniz neler? Yorumlara yazın.